Arkadaşlar merhaba. Ee, şöyle bir model gördüm. Bu atçek yapmak isteyenler, hani bot aldığınızda birçok insan botta şöyle şikayette bulunuyor, işte patlıyor gibi şeyler. Bu yeni güzel bir ürün. Yani hoşuma gitti fuarda görünce, dikkatimi çekti. Genelde böyle dikkatimi çeken şeyleri anlatıyorum, anlatmaya çalışıyorum. Yani herkese hitap eden bir ürün. Mesela oltaya falan gittiğinizde bununla olta atabilirsiniz. Patlama riski yok. otuz beygire kadar motor takılabiliyormuş. Mesela on beygir motorla yirmi knot dedin değil mi abi? yirmi knot hız yapıyor. Ortalama genelde tekne satıldığında böyle korna çalıyorlar. <laughs> Bazen de öylesine çalıyorlar. Ortam şenlensin diye. <laughs> Şimdi kilosu neydi bunun, boş ağırlığı? Motorsuz ağırlığı mı? Motorla da iki yüz elli kilo olsun. Çok hoşuma gitti. Rengi, sağlamlığı. Mesela basit arabanıza bunu öyle bir motosikletle, A T V ile falan çok rahat çekersiniz. Denize atıp çekerken zorluk yaşamaz. Şöyle minderleri çeksene abi. Şöyle biraz yaklaşıp da. Şöyle ortada oturma olasılığı. Yani iki arkadaş bununla çıkıp hem de biraz jet ski havası da var. Dümen falan. Yani çok hoşuma gitti bu ürün. Fiyatı ne demiştik abi? Fiyat
Motorsuz haliyle e, iki yüz bin lira K D V'si içinde.
her şey dahil motorsuz iki yüz bin T L fiyatı var. Bence fiyat da çok iyi. yirmi beygir bir Mercury'yle. Bugün yirmi beygir Mercury ne kadar? Ortalama fiyat söyleseniz olur yani. Net söylemenize gerek yok.
yirmi beygir Mercury ile e, üç yüz yetmiş beş bin lira ediyor K D V'si içinde.
üç yüz yetmiş beş bin lira. Dengesi falan güzel mi bunun?
Gayet güzel.
Ben çok hoşuma gitti ya valla. Zaten böyle bir şey istiyordum ben ya.
üç altmış altı.
üç altmış altı boy. Şurada mesela iki kişi rahatlıkla oturuyor olta atarken. Hani genelde olta olayı sevilen bir şey. O yüzden onunla örnek veriyor. İki kişi de böyle otursa, oltalarını denize atsa, dört kişi bununla yani olta atarsın rahat bir şekilde. Dengesi de güzel diye söyledi abimiz. Mesela acemisiniz diyelim, altını kayalara vurdunuz. Kolay kolay patlamaz, yırtılmaz. Dümeni çok küçük.
Bunun saklama alanı var mı? Onu sormadık abi. Saklama alanı.
Saklama alanı var tabii.
E, onu gösterirsen evet aklıma geldi.
Koltukların, diğer koltuğun altı da aynı böyle.
Evet.
Başta da bir tane var.
Evet. Başka yok değil mi? Şurası.
Bir de diğer koltuğun altı var.
Anladım. Benzin deposu herhalde ortaya geliyor.
Benzin deposunu koltuğun altına da koyabilirsiniz. Alta da.
Şu ortaya gelse daha mantıklı olur. Yani orta alanı kullanmış olursun.
Altına da koyabilirsiniz.
Yani buraya başka şeyler konulacağı için benzin deposu yerine şu çıkıp da hani kalkıyor inme olayı var mı ortadaki?
Bu da kalkıyor böyle.
Şu şekil kalkıyor. Buradan da çıkabiliyor mu? Sabit mi? Yok, burası sabit.
Sabit.
Çok kaldırılmazsa da gerek yok o zaman. Yani bunun şey. Bak, hepsi cıntlı galiba bunlar. Şöyle bir dıştan uzaktan da size göstereyim. Elinizde hazır ürün var mı al- almak istesek mesela?
Hazırda var. Evet. Ne oluyor?
Yeriniz nerede?
İstanbul'dayız, Beykoz'da.
Siz İstanbul'dasınız. Almak isterse yol
Derseniz imalat süresi de çok kısa. Şey, yani bir bir ay kırk gün gibi falan teslim edebiliriz.
bir ay kırk günde teslim edebiliyorsunuz. Yurt dışından geliyor.
Evet. Estonya'da üretiliyor.
O siz üretmiyorsunuz.
Hayır.
Siz sadece oradan getirtip bize teslim ediyorsunuz. E, şuraların mesela bunlar küfe karşı direnç, yani malzemeler.
Tabii tabii.
Ee, çok güzel. Şöyle altını çekelim.
De var.
Çok tatlı bir görüntüsü var. Bir de son olarak abi tente olayı nasıl bunda, var mı? Tente takım.
Tentesi var. Tenteli istediğiniz takdirde işte iki yüz euro artı ilaveyle getirebiliyoruz.
Orijinal tentesim var. Buna böyle uyumlu.
Evet. Evet, evet, evet.
Var mı fotoğrafı tenteli halinin bir göz?
Burada yok.
Şu an görsel resim falan da yok mu?
Yok. Yok.
Anladım. O nereye takılıyor? Şuraya herhalde değil mi?
Muhtemelen.
Anladım. Tamam. Bunu da çektik. Şöyle fuarda gezmeye devam edelim. Yine böyle ilginç bir tekne görürsek çekeceğiz.
Böyle biraz daha sert plastik. Kırılmaz, çatlamaz, patlamaz. elli yıl ömrü var polietilenin. Ee, ve tek parça bu, hiç tek yeri şeyi yok.